Merhaba arkadaşlar. Bootstrap ile web sitesi serimizin dördüncü serisi olan videolar sayfasının 5. dersiyle karşınızdayız. Bu dersimizde arkadaşlar video gösterimini yapacağız. Bunun için Bootstrap'ın sitesine giriyoruz. Bu yeni eklenen bir özellik Bootstrap'a. Şu an göreceğimiz V3.2 ile gelen bir özellik. Biz V3.1 ile başlamıştık derslerimize. Derslerimiz esnasında V3.2 geldi. Arkadaşlar components'lerdeydi sanırım. Burada responsive embed özelliği bakın. Şu bölüm. Şunu hemen alalım arkadaşlar. Mesela bakın bu 16'lık ekran için, bu 4'lük, yani 4.3'e göre ayarlanmış ekran için. Burada iki tip yapmışlar. Biz 16.9'a bakalım. Sayfamıza nasıl görünecek onu merak ediyoruz. 16.9 geniş ekran. Zaten bizim sayfamız geniş olacağı için geniş ekran kullanalım. Hemen gelelim. Şurada bakın resim bölümü vardı. Burayı aynen götürüp bunu ekleyeceğiz arkadaşlar. Şu an burada 3 nokta kullanmış. Bunun yerine gidelim. Bir embed kodu ekleyelim. YouTube embed kodu. Hemen ben bir bakayım şöyle önceki derslerimizden. YouTube embed kodu. Kısa bir video olsun. Evet. Şöyle bir tane buldum. Evet, sanırım bu oldu arkadaşlar. Bir gidip kontrol edelim. Bakalım ne olmuş sayfamız. Şuradan F5 diyorum. Bakın embed kodumuzu çekemedi. Sanırım bu değil embed kodumuz. Hemen başka bir tane çekelim. Bir de böyle deneyelim. Evet, bunu da çekemedik. He, pardon, biz neyi yanlış yapıyoruz arkadaşlar? Hemen onu söyleyeyim. Iframe kodu eklememiz lazım. Biz yanlış şeylere bakıyoruz. Şu an ben yanlış linkleri ekliyorum. Hemen şuradan iframe linkini seçtim ve yapıştırıyorum. Bir daha kontrol edelim. Evet. Geldi ama nasıl geldi? Ufak bir ekran. Çünkü şu anda bizim kütüphanemizdeki, yani eski kütüphanemizde bu class'ı bulamıyor arkadaşlar. Bunun için yeni kütüphaneyi sayfamıza eklememiz lazım. Ve gidip de Bootstrap'ın ana sayfasından Şuradan hemen download diyelim. Şu arkadaşlar, hemen şunu bir çekelim. Bakın V3.2 min.js demiş. Bir hata, bu benim bilgisayarımla alakalı bir durum. Farklı kaydet deyip masa üstüne hemen alalım. Şimdi şunları bir indirelim arkadaşlar. Evet. JS dosyamız. Ben mini çağırmıyordum. Ben direkt şunu çağırıyordum. O yüzden bunu alacağım. Bakalım onu çağırıyoruz. JS diyelim. Evet, aynen onu çağırıyoruz. Daha sonra mini de alalım arkadaşlar. Güncellemişken hepsini bir güncelleyelim. CSS'e de Bootstrap şunları komple alalım ya. Evet, şöyle. Şunların hepsi bizim dosyalarımız ama JS'lere bir ayrı alalım. Bunları kes diyorum arkadaşlar. Buraya geliyorum. Yapıştır diyorum. Bakın sonlarına mini bir ekledi direkt. Bunu sil diyelim. Ve bu biz sonundaki bir alt tireyi silelim. Bunda da aynen bir alt tireyi sildik. Burası tamamlandı. Bunları şöyle yapalım. Klasörde değiştirelim ki bize şey desin. Ctrl X diyelim. Bilgisayarım, yerel disk C, example altında htdocs, tasarımcı web, CSS yapıştır diyorum. Taşı değiştir, taşı değiştir. 3 tane daha tamam diyoruz. Daha sonra yine burada hemen JS'e bir gelelim ve şu iki dosyamızı Ctrl X diyelim. Bunları da yapıştır diyelim buraya. Kes diyorum. Yapıştır diyorum. Buna da tümünü evet dedik ve şu an bir problem kalmadı. Sayfamıza gidip bir kontrol edelim. Evet. Gördüğünüz gibi videomuz full ekran geldi arkadaşlar. Çok mu büyük videomuz? Bana kalırsa çok büyük. Evet. Bu yüzden ne yapacağım? Bu div'e içeriye bir class uygulayalım div'in. Ne olsun? Padding 20 var mı padding? Padding 10 var, 5 var. Padding 10 diyelim bakalım. Nasıl olacak? F5 diyorum. Tabi bozdu doğal olarak. O yüzden bu padding 10'u ben alıyorum. En başa yapıştıralım burada. Şimdi deneyelim. Gene bozdu. Şimdi ben bunu kullandırmayacak bana. F5 diyelim. Çok mu büyük oldu diye düşünüyorum. Bu large ekran. Yani şu ekran bizim large ekranımız arkadaşlar. Medium ekrana geçelim. Şu bizim medium ekranımız. Aslında çok da büyük olmadı yani. Medium ekranımız bu. Bu small ekranımız. Şu şekilde. Bir de şöyle bir durum da var arkadaşlar. Farkında mısınız bilmiyorum. Div diyoruz. Bunu bir indirelim. Burada sanırım bir clear both kullanmamız lazım. Div class diyorum. Clear text diyorum. Ve div diyelim. F5 diyelim. O hala gelmedi. Kütüphaneyi güncelledik sanırım. Onunla alakalı bir durum mu? Onu merak ediyorum ben. Yok. Tamam, buraya kullanınca geldi. Div'i. Bu small ekran. Bu medium ekran. Bu large ekran. Large ekranda çok büyük arkadaşlar. Bakın videomuz. Peki ben buna gelip maksimum height dersem ne olur? Max height kullanmıştık hatırlarsanız. Ama böyle kullanmamıştık. Nasıldı? Hemen gidip bakalım. 250 demişiz. Bakalım nasıl olacak 250'de. Evet, şöyle bir kullanalım. Merak ettim. F5 diyorum. Tamam, 250 bu. Tabii doğal olarak. <laughs> 250 bu.
500 dersek ne olur? Ya da hiç kullanmayalım arkadaşlar. Bu şekilde kalsın. Bir de bunun 4.3'ünü deneyelim. 4.3'ü de görmüş olalım. 4.3 bakın hemen geldi. 9'u siliyorum. Bunu da bir görelim. Hani bakın 4.3'te de böyle direkt kare bir video şekli. 16.9'a geçelim. 16.9 bu. 16.9'da biraz daha geniş açıldı ekran. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bu bölümde videomuzu ekledik sayfamıza. Şu an için yapmamız gereken başka bir şey yok. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.